Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bize çok büyük nimetler bahşetmiş olduğu gibi bunları saymaya kalkarsak sayamayız. Ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Size verdiğim nimetleri saymaya kalkarsanız sayamazsınız. Göz, kulak, konuşma, tutma, yürüme, bunlar Allah'ın sadece birkaç tane bize vermiş olduğu nimetlerdendir. Ancak bunları insanoğlu zanneder ki kendisi yapıyor. Hayır, insan vücudunda bulunan üç yüz seksen dört tane görevli melek vardır. Bunlardan on altı tanesi hafaza meleğidir. Koruma meleği, dışarıdan gelebilecek olan, vücuduna zarar verebilecek olan cinlerin ve şeytanların zararlarını bertaraf ederler. Ve iki tane de sağ ve sol taraf, sağ ve sol tarafımızda olmak üzere günah ve sevapları yazacak olan kiramen katibin dediğimiz yazıcı melekler vardır. Onun haricinde iki tane de defi hacet yapmak için, yani küçük ve büyük abdesti rahat bir şekilde kişinin yapması için görevli olan iki melek vardır. Bu iki melek o görevi bıraksa ne olur biliyor musun? Yapamazsın. Şişersin Allah muhafaza. Kabızlık hali geldiği zaman dahi insan ne kadar sıkıntı çekiyor değil mi? Ya Allah Azze ve Celle bize ne kadar nimetler bahşetmiş kıymetli kardeşlerim. üç yüz altmış dört tane melek de mafsallarda görevlidir. Yani insan vücudunda bulunan eklem yerleri var ya, şu eklem yerlerinde görevli, her birinde görevli melekler vardır. Toplamda üç yüz altmış dört tanedir. Bunlardan bir tanesi görevini bıraksa orası direkt felç oluyor. Ya Allah-u Teala Hazretleri bize ne kadar acıyor, merhamet ediyor. Biz zannediyoruz ki bu ellerimizi kendimiz oynatıyoruz ha. İnsanoğlu ne kadar gafil, insanoğlu ne kadar bencil, İnsanoğlu Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğünü görmeyecek kadar kör olmuş. Bu melekler olmasa insanoğlu felç olur diyor, felç. Melekler olmasa ya büyük küçük abdestini yapamıyorsun. Melekler olmasa cinler ve şeytanlar seni mahvederler ya. Allah'ım muhafaza etsin. Ya Rabbi, vermiş olduğun nimetleri en güzel şekilde şükredenlerden ve bunu görebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, hasen hastalıklarımıza şifalarını ihsan eyle ya Rabbi. Bu melekler defi hacet yaptıran, özellikle bu iki melek, bu biraz hani çirkin bir iş olduğundan dolayı Allah-u Teala Hazretleri diğer meleklerden, insan vücudunda bulunan diğer meleklerden onların e, üstünlüğünü daha yüceltmiştir. Sırf bunları yapıyor diye.
Ama şuna da dikkat edelim kıymetli kardeşlerim. Tuvalete girerken ve çıkarken okunacak olan dualara çok dikkat etmek lazımdır. Çünkü eğer ki bu dualara dikkat edersek buna uyanlar birçok hastalıklardan korunmuş olurlar. Hatta diyor prostat hastalığı nedir bilmezler. Zaten hastalıkların çoğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine uyulmadığından dolayı meydana geliyor, değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi yapsak her halimizde, helada da, banyoda da, yemekte de, içmede de, oturmada, kalkmada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i taklit edersek o zaman emin olun birçok hastalık bizden gidecektir. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri hayatımızın her evresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en güzel şekilde uyanlardan eylesin kıymetli kardeşlerim.